Biz kimiz? Tasavvuf Vakfı bünyesinde Hanımlar Eğitim Platformu ismiyle 2021 yılından bu yana hizmet veren bir eğitim platformuyuz. Psikoloji, hukuk, sağlık, fıkıh, tefsir, itikadi mezhepler, sünnet-i seniyye, hadis okumaları ve Medine'de canlı yayınlar olmak üzere birçok alanda yalnızca hanımlar için ücretsiz eğitim vermekteyiz. Amacımız sizin en hayırlınız, etrafına en fazla faydası dokunanınızdır. Buhari. Hadis-i şerifini kılavuz edindiğimiz bu platformda dinimizi Kur'an ve sünnet doğrultusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi anlayarak yaşamayı ve yaşatmayı hedeflemektedir. Peki platformda eğitim veren gönüllülerimiz kimlerdir? Psikolojik danışmanlar, avukat, öğretmen, hemşire, fizyoterapist, mühendis, ilahiyatçı ve kendini Rabbinin ilmine adayan kardeşlerdir. Bizi nerede bulabilirsiniz? Bizi YouTube, Telegram, Instagram hesabımız olan Hanımlar Eğitim Platformu'ndan bulabilirsiniz. Tüm derslerimiz Telegram üzerinden canlı ve kayıt şeklinde yapılmaktadır. Sadece hanımlar için oluşturulan Telegram kanalımıza siz de katılabilirsiniz. Ey nefsim, nasihatım sanadır. Hiçbir ücret ve karşılık beklemeden sadece onu sev, onu zikret, ona ve kullarına hizmet et. Üstad Mustafa Özbağ.